Yumurtalardan bir tanesi yatay halinden dikey haline geldi. Robot tekrar düzeltti onu. Bakalım. Kendi köşesine bir tane daha kırmızı bıraktı. Mavi robot da iki tane bıraktı az önce. Bir kırmızı daha bıraktı. Sert bir çarpışma yaptıklarını gördük biraz önce. Şöyle bir moral alkışı verelim. Şöyle güçlü bir alkış duyalım lütfen. Son derece çekişmeli geçiyor. Birazdan puanlamaları yapacağız. Artık bitmesine de çok az kaldı. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Robot. Bu arada değerli misafirler, alana Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürümüz de teşrif etti. Genel Müdürümüze de bir hoş geldiniz diyelim ve alkışlarla karşılayalım kendisini. Bu yarışmanın mimarlarından Sayın Genel Müdürümüz de, o da şu anda alanda bizlerle beraber ve yumurta toplamada artık son anlardayız. 4, 3, 2, 1 ve süre doldu. Robotları durduruyor.